Şu an oynayacağımız oyunda John Wick olmak zorundayız. Çünkü bir canavar bizi kovalayacak ve elimizde silah var. John Wick'in en iyi kullandığı şey silahtır. Silahımızı kullanıp düşmandan kaçmaya çalışacağız ve düşmanı öldürmeye çalışacağız. Daha çok bu tarzda videolar için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de aktifleştirmeyi unutmayın. Oyunun menüsü bu tarz bir şey. Deppart Prototype bakıyoruz. Şu an başladım. Bir saniye, ne oluyor? Neredeyim? Oyun niye bu kadar aşırı gerçekçi bu arada? Silah nerede? Silah. Bir tane silahımız vardı bizim. Dur, koşuyorum hızlı hızlı. Burada bir ateş ateş bölümü var. Demek ki silah burada, dur. Ateş diyor çünkü. Evet. Şu an bir şey açtım herhalde. Dur canavar, silahımı alayım öyle gel kapışalım. Silahım yokken gelemezsin, izin vermiyorum. Evet, burada koltuk var falan filan. Bunları açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Silah buldum. Burada. Dur, John Wick olarak John Wick olarak o silahı alacağım, bekle. Oraya nereden girilir? Bu ne? E. Hadi döndürelim bakalım. Tamam. Döndürdüm. E. Bir ses geliyor şu havalandırmadan ama. Aa, silah geldi. Tamam. John Wick. Of. Artık kim gelirse gelsin aga. Yemin ediyorum patlatırım kafasını. Bak şöyle arkadaşlar, John Wick dediğin adam bak silahı böyle tutup pat pat pat. Önce göğüsten bak şöyle pat. Bak iki kere göğüsten böyle pat pat, sonra kafadan pat diye. Hadi bakalım. Bu şekilde nişan da alabiliyorum. Ben korkmam aga artık. Silahım var. Ateş et demişti. Evet. Gel bakayım şimdi neredeysen. Of, çok iyi lan. Dur! Gel kapışalım, neredesin? Arkadaşlar silahım var, korkmuyorum. Silahım olmasaydı sıkıntı olurdu ama silah her şeyi değiştirdi şu anda. Burada bir tabure var, zincirler var. Ateş etsem olur mu? Kilitli. Ya bu tahta kapı değil, buraya ateş edemem. Bir ses geliyor mu diye bakıyorum. Şu an ilk defa oynadığım için oyun hakkında bilgim de yok. Şurada bir yer vardı hatırlıyorsanız. Burası karanlıktı ama. Neredeyim lan? Lan! Şu an her yer karanlık. Görebildiğim yer burası. Kapıyı açtım. Tamam. Burada da bir kapı var. Burası da kilitli herhalde. Değil mi? Burası da kilitli. Tamam. Burada bir kapı var. Burası da mı kilitli? Burası da kilitli. Tek bir şey mi var orada? Yok. Of bak, tam bir John Wick refleksler. Bak böyle pat pat. Çıkarsa şöyle gözden pat pat kafadan vuracağız. Bak tam John Wick nasıl vurur söylüyor, söyleyeyim mi tekrardan? Burada adam var ya bak, göğüsten iki kere pat pat, sonra kafadan pat. Ben kapıları ateş edeceğim ya.
Hani bir şey olmadı. İşte bura, buralarda anahtar istiyor. Tamam. Benim adamın elleri falan da kanlı bu arada. Benim adam belalı bir adama benziyor. Burada ne var? Ana! Gizli bir geçit bulduk. Aç burayı. Tamam. Çok temiz. John Wick hazır mısın? Sol. Temiz. Karanlık yerden gitmem. Arka taraf karanlıklaştı. Sıkıntı yok. Ben John Wick değil miyim? Silahım var. Kafasına sıkarım adamın. Gel buraya. Bu ne? Bir şeye bakıyordu oradan. Gel buraya. John Wick geldi. Arkadaşlar bir şey bakıyordu daha demin gördüyseniz. Tamam, korktum. Heykelmiş. Bir analiz ettim ilk başta insan mı değil mi diye. Burada bir ışıklandırma var. Tamam. Artık ışığımız var. Evet. Artık silahıma ışık taktım. Hadi. Burası da kilitli. O zaman geriye gidip anahtar arayacağız ya da buraya gideceğiz. Burası da kilitli. Harika. Tüm kapılar kilitli. Şurada bir şey bakıyordu daha demin. Onun baktığı yere gideceğim herhalde. Burada bir dolap var. Dolap, bir şey yok orada. Şöyle gidelim. Oğlum bunlar hep düğün sand... Oğlum kına gecesinin sandalyelerini çalıp buraya getirmişler. Aa! Kayzer Wick olarak geldim. Tam ilk başta bir korktum ama. Neredesin? Kaydedildi oyun. Aha sıçtık. Burası da kilitli. Silahım var. Hala sıkıntı yok. Şu an silahım olmasa ürkek gibi giderdim ama çıksa ateş edeceğim. Bu yoldan diyor. Tamam. Kapışıyor muyuz? Bunun... Şunu açacağız. A, sinek var bak oyunda şu an. Oyunda bile sinir etti. Birincisi açıldı. Burada nefes alan bir şey var arkadaşlar. Tamam, şuradan gideceğim. Gel sana da ateş edeyim. Aç burayı. Temiz. Kilitli mi? Kilitli. Gel, neredesin? Hadi bakayım sağdan. Bak yine kına gecesinin sandalyelerini çalmışlar. Arkadan bir ses geliyor. Bir şey var. Ay! Ne oldu lan? John Wick! Abi silahlı korku oyunları çok iyi ya. Kendimi savunabiliyorum ya. Arada ses kasıyorum bilerek bu arada. Çünkü bir şey geldi bak daha demin. Biz bunun içinden geçtik bu arada. Sağlam vurmuşum. Evet, anahtarım da var. Burayı mı açıyorum? Burayı açıyorum, evet. Bu yoldan diyor ama şuradan mı gitsem? Oyunla inatlaşayım mı? İnatlaşayım. Ben John Wick'im ya. Kuralları ben koyuyorum. Ben buradan gitmek istedim.
Hadi buradan gideyim. Gel savaşırız. Kim gelecekse gelsin aga. Şu an kimseden korkmuyorum. Daha demin geldi birinizi vurdum. Tamam, aç burayı. Şunu açıyoruz, evet. Daha deminki o şey var ya, kafes, onu kaldıracak. Aa! Bak ama yeter ha. Beni sinirlendiriyorsunuz. Ya cidden böyle bir şey niye yaparsın oyun? Gerçekten yapımcılar. Çok çok iyisiniz, tebrik ediyorum. Gelecek varsa gelsin. Şöyle göğüsten iki tane, kafadan bir tane. Hadi. Tam bir deniz piyadesi gibiyim zaten. Bak tutuş bile çapraz. John Wick tutuşu yapıyorum. Müzik kesildi, demek ki bir şey gelecek. Hazırlıklı olun. Sakın korkmayın. John Wick'e emanetsiniz arkadaşlar. Evet, buradan geçecek miyim? Şimdi onu merak ettim. Bir bakalım, bir jumpscare yok herhalde. Ne bileyim, geçilmesi lazım ya. Eğilme tuşu keşke olaydı. Evet, burada da bir ışık yukarıda. Görmediğimiz bir ışık ama. Evet, ses geliyor tekrardan. Nereden geliyor? Dur ses kasayım. Hemen sağ tarafa döneceğim, bir şey çıkarsa ateş edeceğiz. Buradan geliyor. Burada bir şey var, ateş edeceğim, hazır olun. Korkmayın. Şunun arkasında bir şey var. Hazır olun. Ölmüyor. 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 Koş. John Wick. Aa! Çabuk mermi değiş. İki göğüsten bir kafadan, iki göğüsten bir kafadan. Oyun beni tekrardan buraya getirdi. Çok çok mutluyum şu anda, dur. Şuradaki şeyi en baştan yapıyorum. Aa! Kaç yukarı yukarı yukarı. Kaç yukarı. Arkadaşlar John Wick dur, John Wick dur. Çıkamıyorum. Aa! Tamam. Devamınız nerede? Geliyorum, ben geliyorum. Koşa koşa geliyorum. Gelecek gelsin. Kaç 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 kaç. Ya kaç, geriye kaç. Kaç, mermi değiştir. John Wick. Şuna alışamadım. Koşarken bak önümü göremiyorum. Gel tekrar aynı yerde canavarlar var. Ben size söyleyeyim bu yoldan. Tekrardan bir savaş dönecek orada. Şimdi bunlara göğüsten vurmak da olmuyor. John Wick tarzıyla bunlarla savaşamıyorsun. Gel hadi. Buradaydı. Tamam. Şimdi böyle kaçıyoruz ya, bak burada bir tane var. Nerede bu? Gelsin. Tamam, buradan gidiyorum. Tamam, bunu öldürdüm ya. Şimdi bu diğeri gelecek. Ya ama gidin artık, gidin. Aaaa! Aaaa!
Yeah! Yeah! Şimdi şuradaki şeyi tekrardan açıyoruz. Tamam. Bunlar zor ölüyorlar ya. Keşke kolay ölseler. Bir iki tane vuruşta ölseler çok rahat edeceğim. Şimdi bir tane kafes vardı. O kafesin olduğu yeri de açtım şu anda. Evet. Neresiydi orası? Şöyle bir gidelim bakalım. Evet. Burada bir şey mi var? Yok bir şey. Ha bak, buradaki kafesi kaldırdım herhalde. Şuradan. Evet, buradan gideceğim. Gel, bir şey varsa. Evet, burada bir şey var. Gel. Halay çekiyor. John Wick gibi iki göğüs bir kafa. Ölsene. Dans ediyor. Oyun bitti. <laughs> Oynadığım en güzel kısa gerilimli korku oyunlarından bir tanesiydi. Vallahi güzeldi. Bir yandan John Wick oldum, bir yandan ilk başta öldüm ama sonradan o vuruş şeylerini düzelttim arkadaşlar. Siz de gördünüz. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Buradan katıl üyelerimize teşekkür ediyoruz. Bunlar Kayzerist oldukları için şu anda ekrandalar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.